Bismi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Biz etrafımızda olan biten nimetlerin farkında değiliz. Hep bize hususi gelen nimetlerin peşinden koşuyoruz. Mesela bir adam evlenmek istiyorsa o bayanın peşinden koşuyor. Hususi bir nimet onun için. Ya da işte bir araba onun için hususi bir nimet. Onun peşinde koşuyor. Ya da bir cep telefonu genç bir kardeşimiz için veya bir çocuk için tablet. Hususi bir nimet olduğundan onun peşinden koşuyoruz. Ulaştığımızda da ya Allah'a şükrediyoruz ya ona kim sebep olmuşsa da ona teşekkür ediyoruz. Oysa bizim etrafımızda daha önemli nimetler var ama farkında değiliz. Olaya şöyle bir hikayeyle giriş yapalım. O hikayeyle nefsin nasıl çalıştığını anlayalım. Nefsin nasıl bir şey olduğunu anlayalım. İnsan nefse meyletmezse, nefsi kullanırsa nasıl bir noktaya geleceğini de inşallah burada anlamış oluruz. Sonra dersimizin ana noktasında duralım ve o şekilde bitirelim. Zamanın birinde bir tane genç bir kardeşimiz Kabe'nin karşısında hep aynı duayı ediyormuş. Şöyle dua ediyormuş. Ey dulların yardımcısı olan Allah'ım. Ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım. Ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Allah'ım diye ve o Allah'a hamdü senalar ediyormuş. Biri demiş ki kardeşim başka dua etmek bilmiyor musun? Hep aynı duayı ediyorsun. Hep aynı duayı ediyorsun. Bunu deyince adam da başından geçen olayları anlatmaya başlamış. Demiş ki günün birinde ben Kabe'nin karşısındaydım. 7 yıl 8 yıl önce orada böyle dua ediyordum. Bir baktım ki yanımda bir poşet, bir torba. O torbaya baktım, içinde 1000 tane altın var. Saydım. Nefsim diyor ki al bu altınları git. Şöyle iş kurarsın, böyle iş yaparsın falan. Nefsim devreye giriyor. Sonra dedim ki ya Allah'ın evindeyim. Ben buraya davet edilmişim, gelmişim. Bir başkasının ihtiyacıdır. Parasıdır, malıdır, mülküdür, bana haram olur. Ben bunu kullanamam diyor. Ve başlıyor sahibini aramaya. O arada da bir tane adam yana döne torbasını arıyor. Ya torbam kayboldu, şöyle torbam kayboldu, böyle torbam kayboldu diye yana döne arıyor. O arada buna denk geliyor. Diyor ki senin torban nasıldı? İçinde ne vardı? Adam her şeyi harfiyen tarif ediyor. 1000 tane altın vardı, şu renkteydi, şöyleydi, böyleydi. Adam kalkıyor, o 1000 altın olan torbayı sahibine veriyor. Sahibine verince sahibi de hemen torbanın içini açıyor. 30 tane altın o gence veriyor. O genç o 30 altını alıyor, adama teşekkür ediyor, helalleşiyorlar. Hemen oradan uzaklaşıyor. Hemen çarşı pazara gidiyor. Hani bir şeyler alayım kendime diye. Gidince bakıyor ki pazarda temiz yüzlü bir genci esir olarak satıyorlar. Bakıyor ki çok temiz. Bu genci niye satıyorlar? Yaklaşıyor. Kaça satıyorsunuz falan. 30 altını. 30 altın diyor. Başka da aşağı aşağı olmaz diyorlar. Hiç pazarlık etmiyor. Elindeki 30 altını adama veriyor ve o esiri alıyor.
1-2 yıl boyunca o esir yanında çok ciddi anlamda koşturuyor. Çok ahlaklı, temiz bir çocuk bir de. Günün birinde derken birkaç tane adam böyle karşıdan görünüyor. Bunlar da yan yana yürüyorlar. Diyor ki ben size zamanında söylemedim ama ben Fas emirinin oğluyum. Onlardan kaçtım, uzaklaştım ve beni köle olarak pazarlarda sattılar. Sen de çok iyi bir insansın, beni satın aldın. Bana da güzel baktın. Şimdi onlar gelip beni senden satın almak isteyecekler. Kesinlikle 30 bin altına beni verme. 30 altına almıştı. 30 bin altının altına beni kesinlikle verme. Neyse adamlar geliyorlar. Diyorlar ki sana 60 altın verelim. Bu elindeki esiri bize ver. Hayır diyor, olmaz. Diyor ama pazardan biliyoruz 30 altını almıştın birkaç yıl önce. Sana iki katını veriyoruz, ver bize. Olmaz diyor. Olmaz, olmaz. Neyse arttırıyorlar. 30 derken 60, 100, 1000, 2000, 3000, 20 bine kadar geliyor. Adam diyor ki pazardan almak istiyorsanız gidin istediğiniz kadar alın. Ama ben 30 bin altının altına bu çocuğu, bu genci vermem diyor. Neyse el mahkum 30 bin altını veriyorlar, helalleşiyorlar. O çocuğu o şekilde gönderiyor. O kişi de o 30 bin altınla iş yerleri kuruyor. Zenginliğinin üstüne zenginlik katıyor. Derken arkadaşlar diyor ki zamanın geldi, artık evlenmen lazım. Bir yerde bir adam var, vefat etmiş ve bir kızı var. Kızı da gerçekten çok temiz, biz ona kefiliz. Seni onunla nikahlayalım. Olur mu olmaz mı? Neyse siz uygun görmüşsünüz. Tanışıyorlar. Bakıyor adamın da kafasına yatıyor. Evleniyorlar, nikahları kıyılıyor. Kızın çeyizi develerle geliyor. Düşünün yani. Develerle böyle çeyiz geliyor. Çeyiz gelince adamın gözüne o torba ilişiyor. Yıllar önce Kabe'de gördüğü torba. Diyor ki o nedir? O diyor benim rahmetli babamdan bana kaldı. Zamanın birinde babam hac görevini yaparken torbasını kaybediyor. İçinde de 1000 tane altın var. 30 tane altını orada bulan gence hediye ediyor. İçinde de şu an 970 tane altın var. Benim çeyizim için babam bana işte bırakmıştı. Adam diyor işte ben o yüzden yana döne böyle dua ediyorum. Ey doğruların yardımcısı olan Rabbim, ey dulların yardımcısı olan Rabbim diye ona hamdü senalar ederek dualar ediyorum. Eğer ben nefsime uymuş olsaydım o gün o 1000 altını haram yolla almış olacaktım. Oysa benim rızkımmış. Bak döndü dolaştı, yıllar sonra yine benim evime girdi. Hayat da tam böyledir işte. Allahu Teala bize bir sürü nimet veriyor. Bu 30 altından, 1000 altından, 30 bin altından daha değerli. Biz bunun farkına varamıyoruz. Niye varamıyoruz? Allah kendisini bize tanıtırken, kendisini bize hissettirirken bize bir cihaz takmış. Biz o cihazın farkında değiliz. O cihaz nefis, nefis. Nefis bizim için hep ne? Kötü. Be, çöpe at, işe yaramaz. Nefsi öldür, nefsin üstüne bin. Böyle anlattılar. Oysa Allah bize bir şey vermişse onu doğru yerde, doğru zamanda kullanalım diye vermiştir. Nimetlerin lezzetleri nefis ile anlaşılıyor. O yediğimiz kebaplar, ciğerler değil mi? Yediğimiz meyveler, içtiğimiz içecekler falan hep nefis ile değil mi? Tadı ortaya çıkıyor. Gördüğümüz manzaralar bize lezzet veriyor ya. Nefis ile biz o lezzeti alıyoruz. Demek nefis kötü bir şey değil.
Pis bir şey değil. Çöpe atmamız gereken, be dememiz gereken bir şey değil. Ama nefsi doğru kullanırsak. Nefsin peşinde koşarsak, bir köpek önüne geleni yiyor, önüne gelenle istediği işi yapıyor ya. Bu sefer biz o köpeğin peşinden koşmuş oluruz. O yüzden nefsi tanımalıyız, onu kullanmalıyız, kullanabilmeliyiz. Kullandığımız zaman hayat lezzet olur, lezzet olur. Kullanamadığımız zaman da hayat bize zindan olur. Allahu Teala kendisini bize tanıtırken 3 farklı noktada tanıtıyor.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Bir, afaki deliller var. Dışarıda olan deliller Allah'ın varlığına delildir. İşte ağaç, ağaçtan ortaya çıkan meyve. Ya ne alakası var? Ağaç toprakta. Toprağın içinde tat yok, renk yok, hiçbir şey yok. Hiçbir mineral yok. Gövdede bir şey yok. Dişlesen mesela o ağacın tadı yok. Yaprakta, çiçekte tat yok. Ama oraya takılmış bir şeftali, oraya takılmış bir muz, oraya takılmış bir elma. Allah Allah, ne alakası var? Değil mi? Alakası yok. Bu afaki delil. Yani bizim dışımızda gelişen ama bizim gözlerimizin önünde olan olaylar. Mesela güneşin varlığı yine afaki bir delil. Allah kendini güneş ile bize tanıtmak istiyor. Elma ile armut ile tanıttırdığı gibi. Ya ne alakası var? Yani güneş kendi hesabına çalışmıyor. Yani ben yana yana döneyim de ısımı dünyadaki insanlara göndereyim diye bir bilgisi yok, aklı yok. Güneş bizden daha üst bir şey olarak görünüyor. Hatta dünyadan 1 milyon 300 bin kat büyük diyorlar. 1 milyon 300 bin tane dünya düşün. Düşünemiyoruz. Bir dünya düşünemiyoruz. Türkiye'yi ne kadar toprak sahibi olduğunu, ne kadar büyük olduğunu dahi düşünemiyoruz. Daha dünyayı düşüneceğiz. Bazıları hiç köyden çıkmamış, köyünü büyük görüyor. Köyümüz çok büyük, o ağanın bu kadar tarlası var, şu ağanın bu kadar tarlası var. O kadar büyük görüyor. Urfa ne kadar büyük? Köyümüzden biraz büyük. Urfa'ya bir geliyor, aa Urfa daha büyükmüş diyor. Türkiye ne kadar büyük? Urfa'dan biraz daha büyük. Türkiye'de birkaç ile gidiyor. Türkiye büyükmüş diyor. Dünya ne kadar büyük? İşte Türkiye'den biraz büyük. Böyle anlayabilir insanoğlu. Ama Allahu Teala ne yapmış? Kocaman bir kainatı, sadece güneşi de değil, bütün kainatı insana vermiş, ihsan etmiş ve insana hissettirmesi nefis ile oluyor. Yani dış alemde ne varsa insan içine ancak nefis ile alabiliyor. Başka şekilde alamıyor. Afaki delilleri incelediğimizde, okuduğumuzda akıl biraz böyle bulanabiliyor. Niye? Ya o ağaçtan meyve nasıl oldu? Ya güneşten ışık, ısı nasıl geldi? Tam böyle anlayamayabiliyoruz. Ama Bize bizzat değen, mesela oturduk yemek yedik. Bak, hususi bir nimet hemen aklımıza Allah'ı getirebiliyor. Yani ne kadar lezzetli. O yediğimiz elma hemen aklımıza Allah'ı getirebiliyor. Şimdi o dışarıda afaki olan delilleri okudukça, anladıkça imanımız artıyor. İçimizdeki o nefis ile birleştiğinde işte o zaman tam yakini dediğimiz bir imana ulaşmış oluyoruz. Üstad diyor ki Allah'ı hissettirecek 3 tane delil var. 3 tane yol var. Biri afaki, söylediğim şeyler. İkincisi enfüsi. Enfüside de nefsi ve usulü var. Biz biraz buraları açalım ki sonra derse girdiğimizde tam anlaşılsın mesele. Enfüsi dediğimiz, yani iç alem dediğimiz alemimizde nefsi ve usulü diye iki tane daha yol var. Usulü dediğimiz şey geçmişte olan olaylar. Mesela geçmişte insanlar yaşadılar ve öldüler. Bu delildir ki yine insanlar yaşayacak ve ölecek. Geçen gün bir arkadaşımızın annesi rahmetli oldu trafik kazasında. Demek o da gidecek, biz de gideceğiz. Ondan birkaç yıl önce babam vefat etti. Ondan birkaç yıl önce işte Mustafa Deveci'nin babası vefat etmişti. Vesaire vesaire, sizin de vefat etmiş olan yakınlarınız vardır. Bu bize bir delil olarak geliyor işte. Ha, demek ki ben de öleceğim. Demek çocuk da ölecek, yeni doğacak biri de ölecek. Herkes ölecek. Bu usulü delil, yani geçmişten gelen delil. Ya da Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim hak kitap. Ama ondan önce tahrif edilmemiş olanlardan bahsediyorum. Şu an hepsi tahrif edilmiş. 3 tane daha hak kitap var. Ondan önce Allah suhuflar göndermiş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam mesela suhuf gelmiş. Yani Allah-u Teala hep insanlarla konuşmuş. Onların hepsi birbirine delil olmuş ki Kur'an-ı Kerim'e hemen iman edebiliyoruz. Ya da başka bir kitaptan, ehli kitap olan mesela Hristiyanlardan eğer bir ayeti gördüğünde, tam anladığında, aklına hitap ettiğinde hemen iman edebiliyor. İşte bu usulü delil. Enfüsi delil herkesin elinde kullandığı cep telefonu gibi. Evet, hepimizde nefis var. Nefsi delilleri de ancak nasıl anlarız? Gözümüzle görerek, gözümüzün gördüğünü anlayarak. Gözümüz görüyor. Bakın, insan mı büyük, güneş mi büyük? Güneş büyük ya, değil mi? Yani dünyadan 1.300.000 kat büyük. Peki güneş ısı ve ışık verdiğini biliyor mu? Bilmiyor. İnsan birine bilgi verdiğini biliyor mu? Biliyor. İnsan gördüğünü biliyor mu? Gördüğünü göstermek istiyor mu? Gördüğünü yazarak anlatabiliyor mu? Gördüğünün farkında mı? Evet. İnsan güneşten daha üstün. Güneş insanın hizmetkarı. Güneşi insana hizmetkar eden bir Allah sana daha fazla nimet vermiş, farkında değilsin. Hepimizin duası işte şuna ulaşayım, buna ulaşayım, Allah'ım şükredeceğim. Instagram'dan bana gelen mesajların %99'u. Hocam bana dua et şu kıza kavuşayım. Kız atmış şu erkeğe kavuşayım. Hocam bana dua et çok iyi bir arabam olsun. Hocam bana dua et evimiz olsun. Hocam bana dua et şöyle olsun böyle olsun. Ama hep enfüsi, hep istediği şeyler bizzat kendisi için hususi olan şeyler. Dedim ki ben de birine. Dedim sen bugün Allah'a şükrettin mi? Dedi hep şükrediyorum. Dedim bugün Allah'a sana oksijeni verdiği için şükrettin mi? Buraya da soruyorum. Bugün oksijen aldınız diye şükrettiniz mi? Yok ya. Yemek yediniz diye ama şükrettiniz değil mi? Ya da su içtiniz diye.
Belki suda bile aklımıza gelmiyor. Bugün görüyorum diye elhamdülillah ya Rabbi ben gördüm ya bugün bir sürü şey gördüm deyip şükrettiniz mi? En son ne zaman şükrettik? Oksijen için en son ne zaman şükrettik? Şükretmedik değil mi? Farkında değiliz arkadaşlar. Yemek olmazsa 40 gün yaşayabiliyoruz. Oksijen olmazsa kaç dakika? Nefesine güvenen tutsun. Birkaç dakika. Sonra mefta. Ulan oksijen olmazsa yemeğin anlamı yok. Oksijen olmazsa görmenin anlamı yok. Oksijen olmazsa yürüyemiyorsun. Oksijen olmazsa o özendiğin, istediğin arabayı, kadını, şunu bunu <laughs> onları bulamıyorsun, ulaşamıyorsun. Oksijen için şükrettik mi? Umumi diye mi bizim için basit? Her yerde var diye mi? Bu odada da oksijen alıyorum, dışarıda da, Antalya'da da, İstanbul'da, Urfa'da, şurada, burada her yerde oksijen alıyorum. Hele tepelere çıksam, ormanlık bir alan olsa, of, yanında da bir de bir göl olsa muazzam, gel keyfime diyoruz değil mi? Oksijeni böyle alıyoruz. Elhamdülillah ya Rabbi ne güzel bir şey yaratmışsın dedik mi? Allah bana o arabayı versin ki şükredeyim. O evi versin ki şükredeyim. Yıllardır namaz kılıyorum, ibadet ediyorum. Bu kızı istedim vermedi, versin ki şükredeyim. Farkında değil ya. Oksijensiz kalsa geberecek. Hala diyor kız. Ulan kızı Allah sana verdi ama oksijeni kesti. Ne anlamı kaldı? Farkında değiliz. Binler nimet var. O altınlardan daha kıymetli milyonlar nimet var. Farkında değiliz ya. Ya görüyoruz diye şükür yok. Duyuyoruz diye şükür yok. Allah Allah. Duyuyoruz arkadaşlar ya. Duymuyor musunuz beni? Ya duyuyoruz. Duymak kadar lezzetli bir şey var mı? Farkında değiliz. Niye? Ülfet hastalığına bulaşmışız. Yani alışkanlık. Yani sıradanlaşmış. Sıradan mı ya? Allah bize oksijeni vermezse kim verebilir? O akılsız, şuursuz, beyinsiz otlar mı verecek? Ağaçlar mı verecek? Bilim dünyası diyor ki fotosentez sayesinde gündüz güneşi gördükleri zaman bitkilerin yaprakları hemen oksijen vermeye başlar. Ve hemen dışarıdaki karbondioksit zehirli olan gazı emmeye başlar. Şu yapraklar. Gece olduğunda tersine çalışıyor. Gündüz beni yaşatmaya çalışan bitki gece yanımda olsun beni boğmaya çalışıyor. Gece bu defa karbondioksit salıyor. Ben de karbondioksit salıyorum. Hadi gel beni öldür. E şimdi vicdansız, ruhsuz, cansız olan bir bitki ya benim oksijen almamı bilebilir mi ya? Bilemez. Demek ki buradan o nimeti veren umumi bir şekilde herkese o nimeti veren Allah kendisini bize tanıttırmak istiyor. Bakın Üstad bir yerde diyor ki insan öyle bir nüshay camiadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını, isimlerini, sıfatlarını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. Yani insanın nefsiyle insana hissettiriyor. Nüshay camia nedir biliyor musunuz? Kainat kitabı. Kainat kitabının bir nüshasıyız biz. Hani var ya defterin bir nüshası deriz. Bir bölümü deriz. Kainatta ne varsa insanda o var arkadaşlar. Yani biz küçük bir kainatız. Bu kainatı bir araya getirsek, sıksak işte canlı bir mahluk çıkar, bir insan çıkar. Bir insanı açabilsek işte ortaya bu kainat çıkar. Nasıl ya? İnsanda ne var?
Bak sakal kıl değil mi? Saç var, kıl. Bedenimizde her tarafımızda kıl var. Yeryüzüne baktığımızda bitki örtüsü var. Ağaçlar var değil mi? İnsanı ayakta tutan, dimdik tutan şey ne? Kemikler. Dünyayı ayakta tutan şeyler ne? Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle dağlar. Allah Allah. İnsanda ne varsa alemde aynısı varmış. İnsanın 4'te 3'ü su arkadaşlar. Evet, dünyanın da 4'te 3'ü su. Bak insanda ne varsa alemde de aynısı var. İnsanda ne var? Ruh var. Alemde ruhlar alemi var. Yani biz bir parçamız ruhlar aleminden gelmiş ruhumuz var. Akşam rüya görüyoruz. Misal aleminden bize örnekler var. Yani alemde ne kadar alemler varsa insandadır, insanda. Her ne var ki alemde örneği var Adem'de. Allah Allah. Çok güzel söylemiş Sunullah Gaybi diye bir abi. İşte Üstad ne dedi? Dedi ki insanın nefsiyle Allah bütün isimlerini ve sıfatlarını ona ihsas ediyor. Yani Allah bize nefsimizle lezzetleri, nefsimizle nimetleri, nefsimizle konuşarak, nefsimize dokunarak ben varım kulum, kendine gel, ayık ol, bu dünyada kayık olma, batarsın diyor. Sürekli olarak Allahu Teala bize ne yapıyor? Hissettiriyor. Biz nefsi kötü olarak görmeyeceğiz. Nefsi kullanacağız. Nefsi bize vermişse görmek gibi ha. Nasıl ki görüyoruz, kullanıyoruz, doğru yere bakıyoruz, Kur'an okuyoruz, alemi temaşa ediyoruz, görüyoruz, oradan Allah'a çıkıyoruz, şükrediyoruz. Bu kadar güzel mekanları sen yarattın Allah'ım. Bu kadar güzel alanları sen yarattın Allah'ım. Bu ırmakları, bu dağları, bu çiçekleri, bu güzel insanları değil mi? Bu şekilleri sen yaptın, sen çizdin, sen yarattın diye Allah'a çıkıyorsak göz yardımıyla büyük bir nimet ya. Bak hissettik işte. En kestirme yol işte bu yol arkadaşlar. Afaki delillerde boğulabiliriz. Usulü deliller geçmişte kaldığı için aklımız kurcalanabilir ama nefsi deliller, nefsimizle iç içeyiz ha. Bir ara böyle konuşuyoruz. Bir arkadaşımız var Hasan. İsmini de söyleyeyim, yad edelim belki gelir. Hasan'la böyle konuşuyoruz, ders yapıyoruz. Böyle vuruyorum nefsine. O zamanlar biraz şiddetli, biraz gülmüyorum yani. Şimdi şimdi gülmeye başladım. Biraz şiddetli o zamanlar. Diyorum kardeşim nefsine söyledim. He abi ya diyor. Nefsim köpek ya diyor. Nefsim şöyle, nefsim böyle. Dedim en son yani biraz samimi olduk, zaman geçti. Dedim oğlum nefis kim? Durdu. Abi dedi nefis de benim. E dedim ben sana söylüyordum zaten. Ya diyor ben bütün dersleri nefsime aldım, kendime almadım. Nefsime attım yani. Arkadaşlar nefis de biziz yani. Allah bizimle konuşuyor. Nefsimiz ile bizimle iletişim kuruyor. Sırf o nimetlere şükredebilelim diye. Biz görmek bilmiyoruz. Biz duymak bilmiyoruz. Biz hissetmek bilmiyoruz. Bak vallahi biz su içmek bile bilmiyoruz.
Aslında kolay yani, böyle yudumladın gitti aşağı. Hayır, bilmediğimiz şey bu su nasıl bir nimet ya? Ya görmek, duymak nasıl bir nimet ya? Hissetmek nasıl bir nimet ya? Bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmediğimiz için de yoldan çıkıyoruz. Bir alet çıksa, kullanma kılavuzu yok. Tuttular Mustafa, sana verdiler. Al bu aleti dediler, kullan. Ama çok ilginç bir alet, çok hassas bir alet, çok ince. Yani herhangi bir şeyde yanlış bir tuşta, yanlış bir dokunuşta bozabilirsin. Ne yaparsın? Abi bunun kullanma kılavuzu yok mu dersin değil mi? Kullanma kılavuzunu sana verseler çözersin. Ha böyle kullanmam lazım. Ya basit kuyumcularda olan küçük böyle teraziler var. Miligram, nanogram böyle ölçüyor. Şimdi sen gidip oraya 5 kilo domates koysan ne olur? Anasını ağlatırsın. O ölçü aleti artık çalışmaz. Çöpe atarsın yani. E sen ondan daha hassassın. Duyguların ile, hislerin ile çok çok hassassın. Dünyaya dalmakla, yanlışa gitmekle ne yapıyorsun? Anasını ağlatıyorsun. Ondan sonra toparlanmaya çalışıyorsun. Yıllarca toparlan, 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 toparlanamıyorsun belki de. Yanlışa devam ettiğin müddetçe de intihar edeyim diyorsun. Her gün intihar mesajı gelir mi bize? Her gün intihar mesajı geliyor. İntihar edeceğim. Yardım edin, intihar edeceğim. Hassas olan teraziyi ne yapmış? Mahvetmiş. İşte o hassas terazilerimizi yeniden inşa etmeliyiz. Yeniden Allah'a dönüp ya Rab ben yanlış yaptım, günah işledim, beni affet deyip onların onarılmasını Allah'tan istemeliyiz. O zaman görürken, bir şeye bakarken lezzet alabiliriz. Duyarken kuşların cıvıltısından lezzet alabiliriz. Dışarıda köpek havlasa bile seni rahatsız etmez. Evin içindeki çocuk seni rahatsız etmez. Adam ormana gidiyor. Ya bu nedir ya, her yerden cırcır böceği şu bu. Ya zaten lezzet orada, farkında değilsin. Onlar bile Allah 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 diye bağırıyor. Bir okuyabilsen kulağınla, o zaman o hayvanların ses çıkarması sana lezzet verecek. Ama sen nefsini neye alıştırmışsın? Hususi nimetlere, umumi nimetlere değil. Umumi nimetlere gözünü kapatmışsın. Güneş doğuyor diye şükretmiyorsun. Araban olacak diye belki şükrediyorsun. Oysa en kıymetlisi araba değil. En kıymetlisi nefes almaktır. Görmektir, duymaktır, bunlar umumidir. İlem eyyühel aziz. Bil ey aziz. Sem yani duymak, basar yani görmek, hava, su gibi umumi nimetler daha ehemmiyetli, daha kıymetli olduklarına nazaran hususi, şahsi nimetlerden kat kat fazla şükre istihkak ve liyakatleri vardır. Yani en çok neye şükretmemiz lazım? Nefes alabildiğimize, nefesin varlığına, görebildiğimize, duyabildiğimize. En çok bunlara şükretmemiz lazım. Bunların kapalı olduğunu düşün. Alemi göremiyorsun. Nerede ne var göremiyorsun. Okuyamıyorsun. Bir nimetten değil. Milyon nimetten mahrum kaldın. Bütün şekillerden mahrum kaldın, farkında değilsin. Ya duyamadığında sadece eşinin sesini duyamıyorsun değil ya. Bir sürü sesler var değil mi? Mesela Ramazan kardeşimiz çok güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti okuyor.
Onun sesinden mahrum kaldın. İşte Abdülbasit'in sesinden mahrum kaldın. Ya bir sanatçının sesinden mahrum kaldın. Kuşların sesinden mahrum kaldın. Her şeyin sesinden mahrum kaldın. Kulak bir tane. Duymak bir kere ama duyulacak şey bir sürü arkadaşlar. Bütün nimetlerden mahrum kaldın mı? Görmek, duymak ne kadar büyük bir nimetmiş farkında değiliz. Ya oksijen olmadığında veya oksijenin seviyesi düştüğünde nefes alamıyorsun. Yaşamanın bir anlamı kalmıyor. Yakışıklıymış, zenginmiş, parası varmış, pulu varmış. Hiçbir anlamı yok. Oksijen bir düşse hepimiz gideriz, mefta oluruz yani. Bunları dengede tutan Allah Allah. Bu bitkiler değil. Demek ki en çok bunlara bizim şükretmemiz lazım. Hem bize hem bizim gibi olan herkese hem bizim dışımızda bütün hayvanlara bu nimetler umumi şekilde geliyor. Güneş umumi bir nimet. Yağmurların yağdırılması umumi bir nimet. Havanın oksijen olması umumi bir nimet. Diye Allah'a dönüp Allah'ım hem bana hem bütün canlılara bu oksijeni verdiğin için sana hamdü senalar ederim. Binaenaleyh o gibi umumi nimetlere karşı nankörlük edip hiç görmeyip, değil mi? Görmüyorduk şimdiye kadar. Şükran etmemek, şükür etmemek, teşekkür etmemek en büyük küfran nimet sayılır. Yani nimeti ne yaptı? Çöpe attı. Küfranı nimet. Nimete küfretti. Nimetin üstünü kapattı, örttü. Şunu dediğinde bir arkadaşın yanında, ya ne güzel ya oksijen alabiliyoruz. Ya ne diyorsun sen? Çalışıyoruz, çabalıyoruz, 17.002 TL bir yere varamadık diye mesela adam şikayet ediyor. Ya oksijen alıyoruz, farkında mısın? Oksijen için Allah'a şükret. Para için tabii ki hakkını ara. O noktada kimsenin kimseye bir şey demeye hakkı yok. Para kazanamıyorsun. Buna şükret demiyorum ki. Şükredeceğin kesim Allah'tır. Sadece Allah'a şükret. Ama hakkını ara. Bir yerde birleş. De ki ya bu bize yetmiyor. Ya da o işten çık. Başkasına yetiyorsa başka bir iş yap. Merak etme. Seni yaratan oksijeni dahi burnundan içeri akciğerlerine dolduruyor. Akciğerinden kanına karıştırıyorsa merak etme ya. Seni senden iyi bilen bir Rabbin var. Demek bu sana yetmiyorsa daha fazlasını verecek. O yüzden seni burada rahatsız ediyor. Git başka bir yerde iş ara. Ama o işten iyi bir para aldığında oradaki nimeti tek görüyor. Bak yine oksijeni görmedi. Yine görmeyi görmedi. Duymayı duymadı. Arkadaşlar çok kıymetli ha, farkında değiliz. Şimdi ben burada konuşuyorum. Hepinizin sağır olduğunu düşünün. Ben kendi kendime konuşup duruyorum. Ne siz beni anlıyorsunuz ne ben anlattıklarımla size bir şeyler anlatabiliyorum. Kaç tane adam burada, kaç tane adam burada internette. Herkes mahrum kaldı mı? Mahrum kaldı. Duymak ne kadar büyük bir nimet ya. Duyarken sadece sesleri de duymuyorsun. Mesajı da oradan alıyorsun. Senin içine sadece boğazından bir şey girmiyor. Kulağından, gözünden de bir şeyler giriyor. Gözünden girenler de sende ilme dönüşüyor. Allah'a yakınlaştırıyor. Kulağından girenler de seni Allah'a yakınlaştırıyor. Yanlış şeylerin girmesine sebep olursan burada sorumluluk sendedir. Yanlış yola gidersen yanlışa baktın, yanlışı işittin, yanlışı yediğindendir. Hal bu merkezdeyken bazı insanlar şahıslarına ait hususi nimetlere karşı Allah bana ne verdi ki ona şükredeyim Diye şikayet ediyor. Hususi nimetlere karşı Allah'a şükrederlerse de şu umumi nimetler onlara şümülü yokmuş gibi fikirlerine bile gelmiyor. Az önce sordum. İnternetteki o kardeşlerimize de sordum. Kimsenin aklına gelmiyor. Oksijen var, duymak var, görmek var. Ya su var su. Denizin dibinde yaşayan insanlar dahi gidiyorlar denize böyle. Denizin yanında ya içine giriyorlar ya yanında oturuyorlar. Güneşin batışını ya da işte o mehtabı izliyorlar. Yanındaki işte eşine falan şiirler falan yazıyorlar böyle. Güzel cümleler kuruyorlar. Gene burada işe yarar da gayrimeşru dairede hiç işe yaramıyor. Ne yazsan boşa gidiyor. Gidiyor çünkü o da gidiyor ya. Gidince boşa gitti. O kadar şey yazdım boş boşuna. Yağmurlar yağdı. Niye yağdığını anlamadım. Yağmurları yağdıranı bulamadım, farkına varamadım. Gittim kıza yağmurlar yağıyor diye şiirler yazdım. Mehtabın yanında şiirler yazdım. Mehtap ne ki senin güzel gözlerinin yanında falan filan işte böyle yazıyoruz ediyoruz. Görmenin farkında olsa, duymanın farkında olsa ne yapar? Hep bunlar için şükreder. Zaten bunlar için şükretmediğimizden, hep bir şeye odaklandığımızdan Allahu Teala da bizi imtihan üstüne imtihan ediyor. Bunlara şükretsek var ya, Allahu Teala o istediklerimizi de bize verecek ama daha kolay verecek hatta. İstiyor ki hepsinin farkına var. Sen bunun içinde yüzüyorsun, oksijenin içinde yüzüyorsun. Bu kadar nimeti görüyorsun ve duyuyorsun. Bu kadar nimeti içiyorsun. Su olmasa hiçbir şeyin anlamı kalmıyor ya. Allah Allah. Bu arada oksijen suyun içinde de var arkadaşlar. Halbuki en büyük nimet am ve daimi olan, yani çok geniş ve daimi olan nimetlerdir. Umumiyet kemali ehemmiyete delil olduğu gibi devam da ulviyet ve kıymete delalet eder. Bu kadar çok olması Allah'ın mükemmel oluşundan kaynaklanmakta. Allah mükemmel ki her insana oksijeni veriyor, burnundan içeri koyuyor, akciğerlerinden kanına karıştırıyor. Bu kadar mükemmel titizlikle Allahu Teala işini görüyor, yapıyor. Bunlara biz hepimiz şahidiz. Hepimiz nefsimize şahidiz, değil mi? Bu Allah'ın kemalini gösterir. Ne kadar mükemmel bir şekilde iş yaptığını gösterir. Devam etmesi de Allah'ın ulvi olduğunu, onu hiç kimsenin yenemediğini, ancak o hepsinin en üstünde olduğunu bize gösterir ve ne kadar kıymetli olduğunu bize ihsas eder. Yani yarın da biz oksijen alacağız. Vay be. Diğer gün, evet diğer gün de. Şey gibi, bugün geldiniz ya buraya, hepinize 1000 lira. Şaka. Param yok o kadar da. Hepinize 1000 lira. Yarın gelin, yarın da 1000 lira. Ciddi mi? Öbür gün bir yıl, 2 yıl, 10 yıl hep gelsem, hatta ben burada kalsam gitmesem artar mı parası, değil mi? Peşinden koşarız. Niye? Hususi nimet. 1000 liraya 1 gram oksijen satın alamıyorsun. 1000 liranın peşini bırak. <laughs> Oksijenin peşine düş. Kim yapıyor? Kim yaratıyor? Niye yaratıyor? Neden bunları sana ihsas ediyor, hissettiriyor? Bunun farkına var ve Allah'a hakkıyla şükredenlerden ol. Hakkınızı helal edin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Takabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Siz de Mavera'nın İstanbul, Şanlıurfa ve sosyal medyada yapmış olduğu ve yapacağı hizmetlere, insanların imanına yetişme davasına gerek maddi gerek manevi noktada yardımcı olmak isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.